Kilim Gazetesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Girne.
Türkler olarak hakikaten Kıbrıs'ın durumuyla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Bunları da öğrenmek için 50. yıl 1974-2024 ve 41. kuruluş yıl dönümümüz. Biz 2024'ü Okyay abinin emirleri neticesinde en iyi şekilde değerlendirelim istiyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bunu katlanarak tüm Almanya'da, Avrupa'da devam ettireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Çok değerli başkanlar, Sayın Bakanım, Sayın Okyay Sadıkoğlu, değerli arkadaşlar, bir kere hepinizi en kalbi ve muhabbet duygularımla selamlıyorum, hoş geldiniz. Tabii 20 Temmuz'da Kıbrıs Barış Harekatı'nın hep birlikte 50. yıl dönümü büyük bir coşkuyla kutladık. 15 Kasım'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 41. yıl dönümü kutladık. Ve ifade edildiği gibi biz Türkiye ile ilişkilerimizi son 50 yıldır bu iletişim çağında Türkiye'nin her bölgesinden gelip Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yerleşen, evlatlarını, torunlarını burada büyüten insanlarla öylesine bir kaynaştık ki kimimiz şöyle diyoruz, 1571'de geldik, kimimiz daha sonra geldik. Mesela bizim biliyorsunuz 3. Cumhurbaşkanımız Doktor Derviş Eroğlu. Doktor Derviş Eroğlu dedesi Kayseri'den gelmiş. Hala da Kayseri'de akrabaları var. Allah kendisine sağlık versin. Tabii Derviş Bey bugün İstanbul'da bir tedavi için ama dönüyor. Her şeyi yolunda. Ona da buradan sevgilerimi iletmek istiyorum bu vesileyle. Ve böylesine işte bu adada yaşananlara baktığımızda 1878'de bir süreliğine İngiltere'ye kiralanan Kıbrıs adası ama maalesef Çanakkale Savaşları, Birinci Dünya Savaşları ve İngiltere'nin burası gasp etmesi, ilhak etmesi ve o dönemlerde umutsuzlukla Türk bayrağının gönderilen inmesi, İngiliz bayrağının yukarıya çekilmesiyle çok sayıda insanımız geri Anadolu'ya, geldikleri yerlere buradan göç ettiler. 1920'li yıllardan sonra İngiliz sömürge yönetiminde dediğiniz gibi İngilizce ve İngiliz pasaportu ellerinde olması dolayısıyla çoğu insanımız İngiltere'ye ve Avustralya'ya göç ettiler. Ve bugün itibariyle bizim gerek anavatan Türkiye'mizde, gerek İngiltere'de, gerek Avustralya'da Kıbrıslı Türklere baktığımızda sayıya buradan daha fazla dışarıda insanlarımız vardır. Bu insanlarımız bizim öz değerlerimizdir. Ve onlarla münasebetlerimizi artırmak için olağanüstü bir gayret içerisinde, çaba içerisinde. Çünkü onları buraya kazandırmak, onların oldukları yerlerden burayı desteklemeleri, buraya yatırım yapmaları, burayla her türlü ekonomik, ticari, kültürel faaliyetlerini artırmaları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği bakımından çok değerlidir, çok önemlidir. Tabii Almanya'yı yeni keşfediyoruz. Almanya'da sizlerin varlığı, rakamı tam bilmiyorum ama Sayın 4 milyon. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir söyle konuşmamızda işte 85 milyon anavatan Türkiye Cumhuriyeti ama 5 milyona yakın Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinde ve belki 5 milyonda başka ülkelerde toplamda 95 milyondan bahsedilmektedir. İnşallah bu sayı yakın bir gelecekte 100 milyon olacaktır. İşte bizim en büyük gücümüz, Kıbrıs Türk halkının en büyük gücü bu coğrafyada etrafa şu anda da baktığımızda bir takım olaylara, çalkantılara ve savaşlara burada barış, huzur ve güvenlik içerisinde yaşayabiliyorsak işte bu 100 milyonun sayesinde buradaki varlığımızı bu güvenlik içerisinde sürdürmekteyiz. Bunun önemi çok önemli. Dolayısıyla evet, Okyay kardeşimi selamlıyorum. Tebrik ediyorum seni bir kere. Bilmem bir enerjiyle her türlü etkinliklerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sesini duyurmaya çalışıyor. Biz de onunla da farklı etkinliklerde buluşuyoruz. İngiltere'de beraberdik. İnşallah 2025'te Almanya'da da beraber oluruz. Ve Almanya'da oradaki yaşayan vatandaşlarımıza kucak açarız. Muhabbet ederiz ve işte onları da kazanırız. Çünkü Türkiye'de biliyoruz. Antalya'da, Bodrum'da, İzmir'de Almanya'daki kardeşlerinin oraya gerek turizm faaliyetleri gerek yatırımlarla Türkiye'ye ne kadar destek olduğumuzu yakınlar bilenlerdenim. Dolayısıyla sizlerin önemi, sizlerin tecrübesi, sizlerin tasarrufları, sizlerin yıllardır çok önemli iş insanları olarak Alman ekonomisine yaptığınız hizmetler. Şimdi bir Almanya ziyaretimde şu kadar sene sonra oraya işçi olarak giden Türkiye'nin çeşitli farklı bölgelerinden o değerli insanlar şimdi torun sahibi ve torunlar işler kurmuşlar, şirketler kurmuşlar, müesseseler kurmuşlar ve artık büyük çapta işler yapıyorlar. Alman ekonomisine yön verebilecek noktaya gelmiştir. Tabii Almanya'daki yaşayan bu kardeşlerimizin başarıları ve etkileri Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkileri de elbette daha üst bir noktaya taşıyabilmiştir. O bakımdan evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de sizlerin bir vatanıdır, vatan toprağıdır. Buradaki varlığı güçlendirmektir. Almanya'daki kardeşlerime buradan sizler aracılığıyla seslenmek istiyorum. Kendilerini daha sık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmek istiyoruz. Burası bir vatan toprağıdır ve burası artık jeostratejik, jeopolitik gelişmelere bağlı olarak önemi her geçen gün artmakta olan bir vatan toprağı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bahsetmekteyiz. Evet, sıkıntılarımız var. Çünkü Güney Kıbrıs durmuyor. Güney Kıbrıs tanınmış bir devlet, Avrupa Birliği'ne girmiş ve gerçekten bize çok büyük haksızlıklar yapıyorlar.
Sadece siyasi olarak değil, ekonomik olarak da. Gerek mülkiyet meselesinde, gerek turizm alanında, gerek üniversitelerimize bizi yıkmak için ellerinden gelen her şeyi yapmaktalar. Ancak bizi yıkamadılar, yıkamayacaklar. Çünkü bizim arkamızda 100 milyonluk bir Türk dünyası var. Ve şimdilerde Türk Devletler Teşkilatı'na girmeyi başarmış Kazakistan'dır, Özbekistan'dır, Türkmenistan'dır, Kırgızistan'dır, Azerbaycan'dır. Bütün bir Türk ailesi olarak baktığımızda 300 milyondan bahsedilmektedir. Ve o şekilde aramızdaki her türlü ilişkilerin geliştiğine göre doğal olarak bundan yıllar önce bizim bir Alparslan Türkeş büyüğümüz vardı. Biliyorsunuz Bozkurt'umuz Kıbrıs doğumlu. Benim dedemin sınıf arkadaşı. Alparslan Türkeş dedemin sınıf arkadaşıydı. Öğrencilik yıllarında Türk dünyasından bahsettiğinde ben acaba nedir dediği derdim. Yani o aklıma almıyordu neyin ne olacağını. O bundan 60 yıl önce öngördü neyin ne olacağını. Yani Sovyetler Birliği'nin çökmesiyle Türk devletlerinin tekrar temayüz etmesi, bağımsızlıklarını kazanması ve işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en güneydeki Türk devleti olarak kuruluşu ve şimdi bakıyoruz ne diyoruz Kazaklara, Özbeklere, Türkmenlere, Azerilere, Kırgızlara. Bakınız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti en güneydeki bağımsız bir Türk devleti olarak sizlerin Akdeniz'e açılan penceresidir, kapısıdır, serhat vatandır. Bu şekilde duygulu konuşmalar yapılabiliyor dünyanın çeşitli platformlarında. Bu da bizim için tabii hiç böyle küçümsenecek bir şey değildir. Bizim burada bazı muhalifler var. Her gün bizimle bu konularda farklı konuşarak yaptığımız işleri aşağılamak suretiyle bütün bu başarıları işte kendilerine göre hafife alarak bunları böyle es geçmeye çalışıyorlar. Çünkü onların dünyası farklı bir dünyada yaşıyorlar. Onlar hala daha Kıbrıs'ta Rumlarla bir birleşik Kıbrıs hayali yaşayarak ve güya federasyon ama esasında Tahsin Bey bunları çok iyi bilir. Onların detaylarına baktığınızda esas egemenlik tabii çoğunlukta olan, gücü olan tanınmış devlet. Bizi de oraya asimile etmek suretiyle ve daha da vahimi sıfır asker sıfır garanti Türkiye Cumhuriyeti ile bağlarımızı kopartmak ve bizleri yalnızlığa, bir maceraya ve Türkiye'nin de ana vatanın, garanti ülkenin, bu bölgenin en güçlü ülkesinin Doğu Akdeniz'den çekilmesine kadar gidecek bir tehlikeli ve maceraya hala daha gönül vermiş insanlardan bahsediyoruz. Ve bu konularda saatlerce konuşabiliyorlar. Saatlerce meseleleri çok farklı yerlere çekmeye çalışan bir zihniyet. Ama biz bunların karşısında sonuna kadar Okyay kardeşim de dediği gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtmak, kabul ettirmek ve bir gerçek olarak artık dünyanın gündemine getirebilmenin mutluluğu ve bahtiyarlığı içerisindeyiz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti yeni siyasetimize tam destek vermiştir. Bu destek şöyle ki egemen eşitlik, eşit uluslararası olmadan müzakere masasına oturmayacağız dedik. Bu artık kabul edilmiştir. Çünkü mesele egemenlik meselesidir. Düşünebilir misiniz? İngiltere'nin başbakanı bugün Kıbrıs'a geliyor.
Güney Kıbrıs'ta üslerine gidecek. Üslerinde oradaki insanlara kucaklaşacak. Egemen üsleri. Sovereign bases. Sovereign bases. Daha sonra Güney Kıbrıs'taki liderlikle görüşecek. Binecek uçağına gidecek. Bize merhabası olmayacakmış. Ama biz de kendisine buradan soruyoruz. Sen Osmanlı Devleti'nden bu adayı kiralamış, daha sonra ilhak etmiş, haksızca, hukuksuzca. Lozan Antlaşması ile egemenliği almış. 1923'ten 1960'a 37 senede burayı idare etmiş ama çekilmeye karar vermiş. Kıbrıs Cumhuriyeti kurmuş. Karşılığında ne almış İngiltere? İki tane egemen üs. Two sovereign bases. Güneyde. Hem Limasol'da hem Larnaka'da ve o egemen üslerde şimdi istediği gibi orada varlığını sürdürebiliyor. Gerek askeri, gerek ekonomik, gerek ticari. Mahkemesi var, polisi var, silahı var, tüfeği var, denizaltısı, her şeyi var. Ve uçağa binip geliyor. Güney Kıbrıs'ta görüşüyor. Onlarla bağlantılar var. Bize merhaba demeden gidecek. Şimdi ben sorarım bu dünyaya, bu adaleti savunan dünyaya. Kıbrıs Türk'ü Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi asli unsurdur. Yani özden gelen, mukteset haklarımızla ayrı bir halk. Dün de başka bir tartışma oldu Kıbrıs'ımızda. Dedim Kıbrıslı milleti yoktur. Bunu biraz kitap okuyan, biraz bu işlerle ilgili fikri olan Kıbrıslı milletin olmayacağını bilir. Kıbrıslı olabilir, doğduk. Burada doğduk, burada büyüdük. Rum da Kıbrıslıdır, Türk de Kıbrıslıdır ama millet yok. Millet Kıbrıs Anayasası'nda da ne diyor? Ya Kıbrıs Türküsün ya Kıbrıs Rumusun. Bunu bile alıp başka yerlere çekerekten işte Tatar Kıbrıslı'da inanmıyor. Kıbrıslılığı aşağılıyor. Halbuki biz hepimiz Kıbrıslıyız. Ve o zihniyetle Kıbrıslılık çerçevesinde adanın askersizleştirilmesi ve tabii orada gizli mesaj Türkiye'nin adayı bırakması ve Kıbrıs'ı Kıbrıslılar yönetecekmiş. Kıbrıslılar dediğinizde o tarafın nüfusu belli, benim nüfusum belli. Onun tanınmışlığı belli, gücü belli. Avrupa Birliği içerisinde olunca Yunanistan'la ilişkileri belli. Çünkü Avrupa Birliği'nde sınır yok, yerleşime engel yok, iş kurmaya engel yok, sermaye engel yok. Bir bütündürler ve hatta kendileri Yunanistan Avrupa Birliği içerisinde olduğu için Güney Kıbrıs'ta bir bakıma kendilerine Enosis'i gerçekleştirdiler. Yunanistan'la birleştiler şeklinde kendi aralarında konuşmalar vardır. Ama Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği'nin dışındadır. Ve Kıbrıs Kuruluş Anlaşmalarına göre ne diyor? Türkiye ve Yunanistan birlikte bir topluluğa üye değillerse Kıbrıs oraya giremez. Buna rağmen Kıbrıs aldılar. Avrupa Birliği'ne aldılar. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde olmamasına rağmen Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne aldılar. Ve dolayısıyla işte o saatten sonra artık Kıbrıs'ın şartları değişmiştir. İki devletlik esastır.
Kuzeydeki Türk devleti egemen bağımsız bir devlet olmazsa bizim bu adada varlığımızı sürdürmemiz mümkün değildir. Onun için bizim kırmızı çizgimiz elbette anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörünün devamıdır. Türk askerin varlığı buradaki güvenliğin devamı için şarttır. Ve ona göre Güney Kıbrıs'ta eşitlik temelinde iki devletin işbirliğiyle bir takım anlaşmalar yapılabilir. Gerek enerji konusunda, gerek kültürel mirasta, gerek kriminal meselelerde, gerek ada etrafındaki doğal gaz ve zenginliklerin araştırılması ve ihracatı bir hayli konuda işbirliği yapabilir ama oradaki devlet Rum devletidir, kuzeydeki devlet Türk devletidir. Bu anlayış çerçevesinde. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, nereye getiriyorum? Siz değerli hazırın önünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni güçlendirmemiz lazımdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti büyük bir başarıdır. Bugün Doğu Akdeniz'de bir başarı öyküsüdür. Çünkü ne diyorum? Ana vatan, yavru vatan, mavi vatan, gök vatan. Birlikte geleceğe daha emin adımlarla yürüyebilmenin mutluluğu içerisindeyiz. Ve bütün bunları başarabilmek, bütün bunları kazanabilmek hiç de sanıldığı kadar kolay olmamıştır. Çok şehitler verdik, çok göçler yaşadık, çok acılar çektik, çok zulüm çektik. Canlı canlı mezarlara gömülmüş bir halkın neferleri olarak bunları haykırıyoruz. Ve bütün dünya işte o kadar da zalim olabilir. Gazze'ye bakınız. Gazze'de olanlara, bitenlere bu çağda. Ve dolayısıyla bundan 20 evvel, 30 yıl evvel işte burada Annan Planı döneminde falan ne olacak canım? Anlaşma olur. Bundan sonra kimse kimseyi öldürmez. Kimse kimseye saldırmaz. Artık dünya değişti. Dünya uygardır. Dünya çağdaştır. Bu değerler aldı başını gidiyor. Artık geçmişe bakmayalım. Geçmişi çocuklarımıza öğretmeyelim. Önümüze bakalım, medeniyete bakalım dediklerinde daha Ukrayna'da savaş yoktu. Gazze'de savaş yoktu. Suriye bu halde değildi. Dolayısıyla bütün bunları değerlendirdiğimizde yarın öbür gün dikkatli olmazsak bizim de burada başımıza gelecek olanları herhalde tahmin etmeye mücessim olmaya gerek yok. Çok kolay bizim de burada huzurumuz kaçabilir ve darmadağın olabilir. Onun için buradaki barışı, huzuru, bütün bu güzellikleri ne anlama geldiğini, ne kadar değerli olduğunu bilmek durumundayız. Onun için çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Tarihimizi bilmemiz lazım, geçmişimizi bilmemiz lazım ve geleceği bunun üzerine inşa etmemiz lazım. İyi ki ana vatanımız var, iyi ki ana vatanımız güçlüdür, iyi ki ana vatanımız bize bu kadar yakındır ve her türlüsüyle buranın ekonomik kalkınmasına, her türlü yapısının güçlenmesine destek olmaktadır. Onun için özellikle Almanya'dan gelen kardeşlerimizi bir kez daha selamlamak istiyorum. Sizlere hoş geldiniz diyorum. Almanya bambaşka bir zenginliktir, bambaşka bir güçtür ve dolayısıyla anavatan Türkiye olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de aynı yakınlığı gösterebilirseniz bu da bir vatan.
Ve dolayısıyla buradaki ekonomik yapıyı birlikte güçlendirebilirsek ne mutlu bize diye buradan sizlere seslenmek istiyorum. Çünkü burada büyük bir turizm potansiyeli vardır. Burada 144 farklı ülkeden eğitim gören üniversitelerimizde öğrenciler vardır. O kadar başarılı bir eğitim kurumlarımız vardır. Yıllar itibariyle oluşmuştur. Türkiye'den getirdiğimiz suyla tarımda önemli faaliyetler devam etmektedir. İnşaat, emlak, ticaret ve dahası artık bu iletişim dünyasında evet tanınmamışlığın bir takım sıkıntılar var ama bütün bu engelleri de iletişim çağında aşmayı başarabiliyoruz. Çünkü bazı konularda özellikle iletişim, Ar-Ge ve yazılım konularında öyle bir engel yok. Buradan bu coğrafyanın nimetlerinden faydalanmak suretiyle bir eğitim adasında marka olmuş. Burada Doğu Akdeniz'in en güzel köşesindeki bu güzel adadaki tesislerimizle, imkanlarımızla, yatırımlarımızla, insanlarımızın becerisi ve marifetleriyle ve dünyada olduğu bir gerçek. Bugün dünyada çeşitli farklı ülkelerde çok başarılı Kıbrıs Türkler vardır. Doktor, öğretmen, iş adamı. Bak Ozan Dökmecioğlu benim çocukluk arkadaşımdır. İstanbul'da beraberdik. Karşısında netice. Ben size hoş geldiniz diyorum. Amerika'dan geldiler. Ben bilmiyordum geleceğinizi. Şimdi gördüm, mutlu oldum. Yani Amerika'da çok büyük bir şirkette en üst düzey görevli ve yatırımlar yapmaya başlamış. Buraya da yatırımlarını şu anda devam ediyor. İşte bir Kıbrıs Türk örnek. Ozan gibi başka değerlerimiz de vardır. Çünkü Kıbrıs Türk'ü tek yürek. Avustralya'ya kadar gittim. O da konu oldu. Ne yapacakmışım Avustralya'da? 100 bin vatandaşım var benim Avustralya'da. Onlarla kucaklaşmaya gittim Avustralya'ya. İlk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak başardım. Vizeyi aldım. Gittim çünkü vermiyorlardı vizeyi. Başka bir şey söyledim. Başka yere ben turist olarak gitmek istemem oraya. Ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bunu bile konu ettiler. Halbuki turist olarak gitmek kolay. Ama ben oraya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak gittim. Vizeyi şart koştum, aracılar koydum, şuyu koydum, aldım ve gittim. Ve hem Sydney'de, hem Canberra'da, hem Melbourne'da binlerce vatandaşlarımızla kucaklaştım. Ve onlar da dediler ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti buraya geldi, bize geldi. Zaten bağları devam ediyor ama bir o kadar da tabii o ziyaretten dolayı onlar da motive oldular. Çünkü söylediğim gibi orada da tek yürek, nerede olursak olalım, gerek burada, gerek Türkiye'de, gerek İngiltere'de, gerek Avustralya'da, gerek Almanya'da, nerede olursak olalım biz tek yürek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sevdalılarıyız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanıtımı için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenmesi için, bu topraklarda varlığımızı kendi kimliğimizle, milli değerlerimizle, maneviyatımızla, gönül köprülerimizle, örf adet geleneklerimizle, bütün bu unsurlarla bu varlığı burada sürdürebilmek önemli olan bunu başarmaktır. Çünkü kişiler olarak Toplum olmadan, halk olmadan kişilerin başarısı bir yere kadar. Ama biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni güçlendirmek, yaşatmak ve Kıbrıs Türk halkını başarıyla nesilden nesile geleceğe taşımak için bütün bu milli mücadele verdik ve bundan sonra da vermek durumundayız. Onun için bir kez daha buradan tüm Almanya'ya selam olsun diyorum. Almanya'daki kardeşlerimi kucaklıyorum ve Almanya'dan daha fazla yatırımcıları, turizm yapacak olan şeyleri, tur operatörlerini, faaliyette olan şirketleri ve hepinizi sık sık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmekten duyacağım ve duyacağımız memnuniyeti size paylaşır. Bu toplantının, bu çalıştayın hayırlara vesile olmasını temenni eder. Okay kardeşime bir kez daha teşekkür eder. Hepinize saygılar sunarım.
Kilim Gazetesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Girne.